Diyelim on lira. Burada da bir riskli alan, o şekilde bir şey çalışabilir. Evet, şu an Derme Deresi Islah Projesi çalışmasının yapıldığı alanda e, Çevre Şehircilik Bakanımız, e, Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü Müdürümüz bu bölgeyi beraber ziyaret etmiş olduk. Amacımız özellikle çevre yolunun altındaki kısımları, konutları dönüştürmek. Bununla alakalı olarak belediye olarak çalışmalarımızı yapmıştık. Göreve geldikten sonra bir yıl sonra takriben Malatya'mızın da etkilenmiş olduğu Elazığ merkezli, Sivrice merkezli bir deprem oluştu. Ee, tabii eski yapıların, Battalgazi'de eski yapıların yoğunluğu bayağı fazla. Bu eski yapılarda ciddi sorunlar, problemler oluşmuştu. Malatya'da kentsel dönüşüm, Türkiye'de kentsel dönüşüm isteniyordu. Biz de yapmış olduğumuz çalışmaları Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, Genel Müdürümüze iletmiş olduk. İlettiğimizde kendileri de bu bölgeye geldiler, bölgede incelemeler yaptılar. Kesinlikle bu bölgede bir dönüşümün şart olduğunu, Rabbim korusun ileride, ileri tarihlerde ciddi bir deprem olduğunda bir, burada birçok konutun yerle yeksan olacağı, birçok insanımızın zarar görebileceği konutlarda barınıyorlardı. İşte e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle görüldüğü gibi yüz beş dönümlük bir alanı boşaltmış olduk. Burada arkadaşlarımız ciddi emekler sarf ettiler. İnşallah şu an üzerinde çalıştığımız proje e, zikzaklı bir proje. Bu zikzaklı projede yani konutlar, insanlar konutlarından istifade ederken birbirlerini rahatsız etmeyecek şekilde bir proje çizilmiş oldu. İnşallah zemin artı beş e, kattan ibaret olacak. Tabi burada genel müdürümüzle de katlar noktasında tekrar görüşeceğiz. İnanıyorum ki bir yıl sonrasında bu, bu harabe olan yere geldiğimizde çok güzel konutların ve insanların içerisinde yaşadığı güzel konutları hep beraber görmüş olacağız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Müdürümüz de biraz önce ifade etti. İnşallah dönüşümler bu yüz beş dönümlük bir alanla sınırlı kalmayacak. E, nasip olursa burada e, dört yüz yirmi dört tane hak sahibi var. yedi yüz civarında konut yapılacak. E, artan konutlar rezerv olarak kabul edilecek ve e, dönüşümü yapmış olduğumuz alanlardaki insanlarımızı bu hazır olan konutlarımızın içerisine taşıyacağız ve bu dönüşümün devamını İnşallah hep beraberce gerçekleştirmeye çalışacağız. Emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanım olmak üzere Çevre Şehircilik Bakanımıza gerçekten bu süreçte Hem deprem sürecini atlatma noktasında hem de bu dönüşüm noktasında bize ciddi katkıları oldular. Bakanımızın şahsında da emeği geçen herkese şükranlarımı iletiyorum.
Malatya'da arkadaşlarımızla beraber hem Doğan Yol hem Pütürge, en sonunda akşam vaktinde güneş batmadan geldik Şehit Fevzi'ye. Şehit Fevzi de deprem zamanında hasar gören binaların olduğu bir bölgeydi. Bu bölgeye belediye başkanımız da sağ olsun bize dönüşüm alanı olarak da teklif de etmişti. Hakikaten şimdi enkaz kaldırılırken de bakıyoruz. İyi ki böyle bir teklif de olmuş. Ee, yoksa buraların kendi kendine çok dönüşme ihtimali de yoktu. Bugün hem devlet su işlerinin yapmış olduğu çalışma çerçevesinde hem de daha sonradan belediyenin yapacağı rekreasyon çalışmalarıyla beraber burası inşallah bambaşka bir yer olacak. Şimdi hem ilçe başkanımız hem belediye başkanımızın gerçekten üstün gayretleriyle alan büyük ölçüde boşaltıldı. Projelerini de TOKİ son aşamaya kadar getirdi. İnşallah yedi yüz konut civarında bir proje buraya başlayacak. Ee, Battalgazi'ye hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hakikaten böyle parmakla gösterilecek bir proje yapılıyor burada da. İnşallah vatandaşlar da memnun olacak. Tabii bu burada kalacak bir proje değil. Malatya'da çevresinde de gördüğümüz birçok bunun benzer alanları var. İnşallah etap etap buranın dönüşümleri de gerçekleştirilecek.